Merhaba arkadaşlar. Bugün ayın yirmi dördü. yirmi dört Eylül Salı. Pazar günü Badavut tarafına gittik. Önce Pelitköy'ü yukladık. Maalesef rüzgarlı olduğu için dalga vardı ve duramadık. Oradan Badavut'a geçtik. Badavut güzeldi. Dalga pek yoktu. Ama gel gelelim orada da balık bulamadık. Bir iki güzel vuruş oldu. Ama çekerken maalesef balığı kaçırdık. O yüzden pazar günkü maceramızı sizlerle paylaşmıyoruz. Bugün direkt Güre'ye doğru çıktık yola. Güre'de bir deneme yapacağız bakalım. Çetin abiler yine gelecekler. Ee, sonrasında da e, Yasin gelecek nasip olursa. üç buçuk dört gibi tekneyle deneyeceğiz. Ben öncesinde yine bir iki atarım. Ee, gelirse bizim ekipten birileri daha. Onların videolarını da sizinle paylaşacağım. Dilerseniz size önce pazar gününden birkaç video gösterelim. Ondan sonra Güre maceramıza devam edelim. Haydi hoşçakalın. Baba sen bir şey diyecek misin?
Ne diyeyim oğlum, Güre'de şeyde balık yoktu. Badavut'ta balık yoktu. Kayalık olduğundan.
Hı hı.
Bilmem biz tutamadık.
Bakalım.
Şansımız.
Tamam bakalım, deneyelim şansımızı. Haydi dostlar, görüşmek üzere, hoşçakalın. İçmelere geldik. Baktık şöyle bir rüzgarlı. Çetin abiyle de buluştuk. Pelitköy içmelerdeyiz. Şöyle bakalım. Naci abi de önden önden gidiyor. Zeytin ağaçları bu sene çok zeytin yapmış maşallah.
Ankaralı Mehmet bize bol bol zeytin yedirecek, zeytinyağı içirecek.
Evet. Bu sene zeytinler, zeytinyağlar Ankaralı Mehmet abiden. Emine abla da işte börekleri yapar yanına.
Kan kusturuyorlar bana.
Şöyle bakalım bir. Maşallah zeytinlerin maşallahı var ya, şuraya bak.
Yer varsa karışmış. Niye karışıyorsun değil mi? Gelmiş buraya. Öyle Ankaralı Mehmet görüyor mu görmüyor mu?
Evet. Haydi bakalım. Şimdiki rotamız Badavut.
Aradım.
Badavut'a gideceğiz bir de.
Sırf şeylik olmasın diye.
Bir de orayı test edelim.
Ne yapıyorsun dedim.
Karınları da mı açmış?
Evet. O kadar attı.
Siz bunları arabaya bindirin götürün eve.
Vallahi bakar çektim ama yerimizde ileri atalım ileri. Heh. Bunlar gel.
Onu ileri at da gelmesinler. Doğru.
Gelmesinler.
Yok abi ona sorarım. Koy işte şuraya. Ya buraya koy işte. Oradan gelme. Göm onu göm.
Aynen. Ana <laughs> içine bak.
O da böyle şey geliyor, onu yiyor.
Yer değişti. Aa Çetin bunlar.
Evet.
Kıyamam.
Buraya, buraya.
Hı, hı.
Buraya.
Yiyecekler de yemek.
Ben de istiyorum diyor bak, görmedi ötekileri.
Ay kıyamam.
Hiç bakmıyor, ekmekleri yemiyorlar.
Evet, mekana geldik. Bizden önce gelenler olmuş. Çetin abiler, Ankaralı Mehmet abiler, Necati abiler. Kapmışlar bizim yerlere. Emine abla başladın mı?
Yok.
Yok mu daha? Boşa mı atıyorsun?
Boşaltıyor.
Ha iyi, hadi o zaman.
Balıklar dedi ki Mehmet gelmeyince gelmeyiz dedi.
E tabi canım, beni bekliyorlar.
Evet.
Yalnız Mehmet abi bu sefer galiba bayağı iddialı. Geçen sefer pek tutamadı ya.
Bu sefer alacak alacak.
Yok, yakın atıyor. Beline kadar giriyor. Gırtlağına kadar gireceksin abi.
Henüz girmedim. Hoş geldin. Hırtlağ değil, hırtlağ gel.
Hırt mı? <laughs> Ben onu anlayamıyorum. <laughs> Hoş bulduk abi. Sen de hoş geldin.
Eyvallah.
Hadi bakalım. Bol bol güzel güzel balıklar Allah nasip etsin.
İnşallah.
Amin hepimize.
Çetin abi de burada oltaları hazırlıyor. Babam oturdu.
En erkenci biz miyiz bugün?
Ben.
Evet.
Yok yani grup olarak diyor, biz mi gelmişiz?
He, grup olarak.
Hayır biz değiliz biz.
Maşallah iyi geldiniz.
Hadi bakalım. Hadi hepinize rast gelsin.
Ben muayeneden çıktım, dedim ki gideyim.
Rast gelsin.
Keçiden önce mi geldin?
Önce, ondan önce, öbüründen de önce.
İşte aşağı aşağı haber açın.
Herkesten önce biz geldik.
İyi öyle.
Ya muayene bitti, sevinçten nereye? <laughs>
<laughs> Hadi bakalım, kolay gelsin.
Hayır, o o tarafın herhalde. Harbi bakalım çok güzel.
Kafam atıyor.
Ha?
Kafa atıyor galiba.
Yok, kafam kafa atmıyor ya. Mercan. Küçük ama salalım bunu ya, gitsin.
Salalım. Salalım.
Azat edelim. Çetin abi. Salalım ki büyükleri gelsin.
Abi büyüsün. Abi arasın, üresin.
Büyüsünler de gelsinler. Hadi Necati abi sıra sende ya.
Evet. Ya anasını ve ta sola atmış, oraya mı taktırdı?
Ay maşallah. Ne? Kupes mi?
Aha kupes.
İyi, güzel.
Güzel kupes, güzel.
Güzel güzel. Güzel. Aferin.
Kupes, kupes.
İyi iyi.
Hadi bakalım.
Hadi güzel.
<laughs> Bugün balık yiyeceksiniz galiba.
Hadi inşallah. Hadi bakalım.
Ateşi yak baba sen.
Haydi bakalım. Kupes.
Vallahi kırarsan elimdeki oltayı alırım.
Yok, bırakmış.
Oltanın üstüne bak.
Güzel vurdu ama. Ama çok ya bugün.
Deniz güzelleşti ama.
Allah. Anında vuruyor ya. Zaten kapatma da geri gelecek bir daha. Çok güzel vurdu biraz önce ama kaçırdık. Bak vuruyor yine. Ha geliyor. İnşallah zımaroz değildir de kupadır. Allah Allah. Kaçtı.
Boşan şurada boşa.
Yemi de götürdü.
Evet.
Şansımıza ya, boş ver, ne yapalım.
Olur olur.
Mercan.
Yavuzluğundan. Ha buraya geldi. O buraya durdu. Biz de buraya.
Mercanlar basmış buraya. Bunlar da ya. Çekiyoruz çekiyoruz mercan gidiyor ya.
Ha, küçük.
Küçük salalım da gitsin. Baksana mavi mavi burnu var.
Evet.
Hadi bakalım. O tarafa.
Evet. Kurtuldu.
Çok mercan yavrusu var ya. Yem bırakmıyorlar. Emine abla geliyor dedi. Geliyor bir şey ama ne geliyor bakalım. Oo.
Oh my god, aman tanrım.
Çupra.
Oo yok çupra değil sargoz.
Sargoz işte çupra.
Oy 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 kurban olayım. Aa, tutan tutamayan da görsün. Hiç alamayanlar görsün.
Hadi alkışlayın bakalım. Emine ablayı alkışlayın. Oturduğu yerden oltası tuttu.
Ben aldım, ben attım oraya ya.
Kim çekti?
Ha, sen mi aldın pardon.
<laughs> Ya ben attım oraya.
Kim çekti? Kim gidiyor dedi?
Maşallah. Bir karış var mı?
Hadi bakalım.
Bir karış var var.
Var var. Hadi güzel o güzel.
<laughs>
Olur. Hadi oldun sen de öğretmiş Emine abla sana.
Evet evet öğretti.
Dere ağzında atmadın mı?
Yok.
Ha, yok buraya attı. En iyisi de belki şey olur ya.
Dere ağzına, dere ağzına
Büyük büyük o ya.
Almadı. Vallahi güzel bu.
atsa orada daha iyi. Ben sana dedim ya parlıyor buralarda işte.
Onlar demek ki.
Güzel abi la.
Hadi bakalım. Rast gelsin Mehmet abi.
Çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Evet şimdi kimde, kimde sıra? Çetin abiyle Necati abi.
Dere ağzına at daha çok tutar.
He?
Dere ağzına daha çok.
Ha pardon, sen mercan aldın. Sıra Çetin abiye geldi bakalım. Gerçi o da bizim gibi kupeze atmıyor ama zargana gelirse.
Ben dinlen, dinlenmeye gel. Dinlenmeye gel.
Ama Mehmet bu senin şeyinden oldu.
Fazla olta getirmedim.
Ne?
Teşvikinle oldu.
Değil mi? Ben bu tarafa at dedim sana.
Vallahi öyle dedin ya. Yoksa ben topluyordum.
Hı hı.
Sen at deyince attım, yoksa ondan ya gelmezdi. Atmazdı.
Evet evet. Hadi bakalım rast gelsin.
Dedin ya kargo gelecek diye. Yarın gelir dediler.
Mercana bak, mercana. Hey yavrum hey.
Güzel güzel. Güzel.
Baba sana mercan çıktı.
Güzel güzel.
Gördün mü?
Daha ne olsun?
Daha ne olsun?
Baba.
Görüyorum, görüyorum.
Of, hadi bakalım.
Baksana maşallah bak.
Çok iyi vurdu ya.
Evet. Mercan.
Oo iyi yemiş ya. Uh.
İlyas abi.
Hadi be.
Atarsın o.
Yine küçük mercan çıktı ya.
Hı hı.
Bir, bir tane daha vardı, kesin düştü ya. Bu bunun ağırlığı değil yani, gelen ağırlık. Hop dur lan, kum atlama.
Bu sene hep mercan geliyor buraya değil mi?
Orası mercan yapıyor attığım yer ya.
Hı? Evet.
Gitti. Hadi bakalım. Annem baban gelsin, sen git.
Büyü de gel.
Çek şurayı ya.
Abi nasıl bir balıktır bu böyle, ben anlamadım ya. Balığa mı geliyorsunuz?
Balık olmayınca gün.
Aileler yarışıyor mı geliyorsunuz?
Balık olmayınca gün.
Aileler yarışıyor değil de o neydi? Yemek programı diyelim. Neyse programın ismi işte.
Abi de yenge doyurup duruyor.
Oo maşallah vallahi Feride abla Allah razı olsun.
Abi bir, bir ay, kaç ay oldu gör, gör, görüşemeyeli?
Size birer tane.
Sefer abi nasılsın? İyi misin?
Afiyet olsun.
Hoş musun?
Bir ay mı iki ay mı oldu görüşemedik ya.
İyi abi ya.
Heh.
Onun özlemini veriyor işte.
Senin de iyi oldu.
Bir hafta.
Eyvallah ya. Gece uyuyamadım. Yemin ediyorum uyuyamadım.
Afiyet olsun.
Allah ayırmasın.
Şimdi tamirci ayarlıyorum, bilmem ne ayarlıyorum kafama göre.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Çocuğa dedim
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
yavrum dedim ya ben dedim ee,
Elinize sağlık, kesenize bereket.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
dedim yavrum dedim beni dedim şey yapma dedim bu burası dedim yabancı yer dedim.
Mehmet abiyi konuşturuyorsunuz, yiyorsunuz değil mi onun yemeklerini?
Ee, onun yemeğini ben yiyorum.
Mehmet abi konuşma, ye ye, boş ver. Yiyorlar bak yemeklerini.
Hadi bakalım. Afiyet olsun.
Hepinize.
Ekip güzel.
Ama balık yok işte ya.
Ya olsun, balık olsa da olur, olmasa da. Tuttuk ya üç beş tane işte yeter Çetin abi.
Balık, ben balığa mı gireyim, oradan bir palamut alırım yerim.
Mis gibi.
Bu kadar masraf yapıyoruz buraya gelmek için. Evet. on tane palamut alırım ben.
Alırdı tabii. Buranın
Fazla bile.
seksen lira palamutun tanesi.
E, o on tanesi sekiz yüz lira yapar.
Evet.
Zaten bin kusur lira masrafımız olur.
Abla koşturdun ya, bizi de koşturttun.
Ama nasıl kamışın ucunu yatırdı gördün.
Evet geliyor.
Geliyor, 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 geliyor.
Hadi bakalım, büyük bir balık gelir inşallah. Çıpra mıdır artık?
Vallahi bir şey geliyor.
Hadi. Hadi bakalım, ben de şöyle şeyde bekleyeyim.
Ha, gevşedi ya.
Hadi hadi çek çek çek, gevşetme, bırakma.
Bırakma.
Bırakmıyorum ama gevşedi.
Hadi bakalım. Çek çek, o sana doğru yüzüyordur. Karagöz geliyor, karagöz.
Karagöz cezanı verin. Bu mu lan?
Güzel lan sen.
Amma yamultu şeytan.
Kamışı bir yamulttu.
Aa, anam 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 anam.
Ya benim de biraz önce elime battı işte öyle.
Vallahi evet.
Karagöz.
Karagöz karagöz. Hacivat'ta yakalayacağız birazdan.
Hadi bakalım.
Teşekkür ederim. Ya bir avuç içinden var.
Rast gelsin.
Sağ ol, çok teşekkür ederim Mehmetciğim.
Nasıl, ne kadar oldu bakalım bir bakalım.
Ya daha bir şey yok ya.
Köy sandığında pek bir şey yok gene.
Yok yok.
Hadi.
Yani iş olanlar işte bunlar ya. İdare ediyoruz.
Yeter yeter.
Konuşuyor, kamışın ucu bir yattı, geri kalktı.
Ben de
Fakat bunların hiçbiri yoktu. Bak şimdi balık kendi çıkmaya başladı.
Hadi bakalım, hoş geldiniz siz de abla. Uzak duruyorum biraz, sanki böyle rahatsız gibisin.
Evet, Özellikle biz uzak oturduk.
Tamam, iyi oldu. Hadi
Hapşırıyor falan dışarı arada.
Geçmiş olsun.
Yok yok, ne vuruyor? Alamıyor bir de üstelik bunu.
Hani kupalar?
Kupalar o tarafta.
Evet, ben de onu
Ama babam maskeyi takmış maşallah.
Ya.
O öyle.
Açık hava ama.
Olsun.
Abi sıkıntı yok.
Hadi bakalım kim daha çok balık tutacak? Ben çekiyorum şimdi sizi.
Kalsın kalsın Mehmet abi kalsın. Çekme.
Biz de bekliyoruz. Kendimizden biz de kalamar bekliyoruz ama bakalım nasip.
Kalamar kalamut hadi.
Hadi bakalım.
Kafamı takayım.
Baba maşallahım var yine, yiyorsun ha. Afiyet olsun. <laughs> Hadi Yasin Bey rast gelsin.
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Nereye gidelim abi?
Kafamıza göre. Oo Yasin. Tuttun mercanı ha.
Tabii.
Hadi bakalım, hayırlı olsun.
Sağ ol.
Hadi bakalım, rast gelsin. Başladık tutmalara.
Teşekkürler.
Evet, teknedeyiz. Güre açıklarındayız.
Abi bir balık çekeceğim ama.
Şöyle yapalım bir bakalım. Hadi herkese rastgele. Evet, Yasin geliyor dedi. Oo mercana bak baba baba. Maşallah. Ne yaptın Yasin sen böyle maşallah ya.
Mercanlar mercanlar. Gelsin mercanlar. Tabak tabak.
Haydi bakalım. Hadi bakalım, dili şişmiş. Patlat. Eğer canlı kalsın istiyorsan. Hop.
Tabak abi tabak.
Haydi bakalım. Sıra bizde. Rast gelsin. Yasin dur durak bul.
Gelsin mercanlar.
Oh oh oh. Anasıyla danasıyla maşallah. Anasını al, danasını sat.
Minnoş'u hemen salalım. Minnoş'u hemen salalım abi.
Hadi bakalım.
Hemen yürü güle güle.
Lan yetiştiremiyoruz ya, arka arkaya mercan tarlasını bulmuşuz ha.
Maşallah diyelim maşallah.
Hadi bakalım hadi. Gelsin mercanlar. Hadi bakalım. Devamını da bekliyoruz Yasin Bey.
İnşallah abi.
Tam yerine bulmuşuz ha.
Mehmet abi geliyor dedi. Geldi. Güle güle. Rastgele.
Evet, Yasin geliyor dedi. İki tane aldı hem de. <laughs> İki tane ısparoz.
Evet.
Sal da.
Yasin sen onları almazsın be.
Almıyorum zaten.
Hadi bakalım Yasin Bey, onu da atalım.
Bunlar minnoş abi.
Geliyor. Bu tuttuğum en büyük balık olacak. Ha, iki tane hem mercan hem şey. Isparoz, vay be.
Gelsin balıklar.
Vallahi.
Gelsin mercanlar.
Oy oy oy.
Oy oy oy. Çok yoruldu abi.
Vallahi. Şöyle mercan çok iyi ya. Mercane. Şöyle. Hop. Vallahi yerinde durmuyor.
Dev sandım ha. Haydi rast gelsin.
Hadi sağ ol. Evet, Yasin geliyordu. Oo, Trakonya'nın şeyini buldu yine.
Ananı satayım.
<laughs> Yatağını.
Ulan hiç sevmiyorum şu balığı ya.
Vay be. Her seferinde de buluyor bir sefer seni ya.
Ya takıl böyle.
Şey yap istersen kesiver çünkü çok yutmuş.
Ayarlayacağım.
Evet Yasin geliyor dedi. Acilen sarıldı, kameraya bakalım. Oo mercan. Haydi bakalım.
Mercane.
Mercanın yuvasını bulduk. Sen şimdi köy sandığını da aç dersin.
Allah. Ondan sonra abi
Hadi bakalım rast gelsin. Evet, Yasin Bey balık bırakmadın ya. Yine mi ısparoz? Hadi bakalım.
küçük.
At hemen. Evet yetişemedik ama.
Yetişemedik. Geldi.
Kupes.
Kupa. Hadi rast gelsin.
Teknenin ilk kupesi. Bayağı da büyük baksana.
Evet gayet iyi.
Hadi Yasin güzel geldi. Oo baba mercan. Yemlerin bir kısmı düştü ama değer. Hadi bakalım. Köy sandığını açalım mı?
Aç abi.
Hadi bakalım.
Köy sandığına.
Haydi.
Haydi rastgele.
Hadi yenilerini bekliyoruz.
Gelsin balıklar. Gelsin balıklar.
Yenilerini bekliyoruz. Güneş Başkan da artık batıyor neredeyse. Bir on beş yirmi dakika, yarım saat daha takılırız. Sonra Ayhan amca kenarda bekliyor bizi. Yanına döneriz. Hadi bakalım. Biraz gelsin. Yasin çok iyi dedi. Hadi bakalım şu kamışını alayım. Allah Allah Allah, mercana bak mercana. <laughs> Yasin bu ne böyle?
Tabak tabak.
Ne yaptın sen böyle? Mercanların şeyine geldik. Yuvasını bulduk galiba vallahi.
Porsiyon porsiyon.
Of of of. Dur bir de fotoğraf alayım dur. Dur. Şöyle bir de fotoğraf alalım da. Olan var olmayan var. Şöyle dur.
Tabak tabak. Şöyle yapalım.
Dön, çok dönüyor, çok dönüyor. Tamam herhalde. Hadi bakalım. Vallahi maşallah şuraya bak.
Salem mi abi?
Sal sal. <laughs> Boyutlar bize küçük. Bizi aşar bu boyut.
Şey.
Atarken dışarı çıkmasın, atmasın. Hadi bakalım. Evet, Yasin'e gelen balıkları çekmekten kendim olta atamıyorum. Anam anam anam. Neymiş o? Sübye geldi.
Sübü. Aha. Şey de takıldı.
Balık mı var? Başka?
Hadi hayırlı işler.
Bir dakika dur dur. Aa, bir dakika dur.
Nereye takıldı o?
Ben gördüm de biraz bu tarafa doğru tut. Düşmezsem inşallah.
Dikkat et abi.
Dur.
Eline batırma da.
Heh, tamam.
Hayırlı işler.
Islandık. Islandık. <laughs> Ladesledik. Açacaksın mı? Duracak mı?
Yok yok yok.
Dur. Açayım mı köy sandığını?
Aç abi. Ups.
Bayağı çeşit oldu Yasin.
Evet.
Hadi bakalım.
Yesin balıklar.
Rast gelsin.
Mürekkep atmadı değil mi?
Evet, Yasin'e bir mercan daha mı geliyor? Ha, İzmarit gelmiş.
İzmarit.
Tamam bakalım. Hadi Yasin, iyisin.
İlk defa İzmarit'i geldi.
İlk İzmaritimiz bu.
İlk farklı balığımız diyelim daha doğrusu.
Hadi bakalım. Hadi rast gelsin Yasin Bey.
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Evet, günü bitirdik. Çetin abi, toparlandın hemen.
Çetin abi gidiyor.
Tamam artık dükkanı kapatıyoruz.
Yeter mi? İyi gitmiş bizimkiler. Biz denizdeydik Yasin'le.
Valla.
Mercanları kırdık.
E, açıkta deniz işte. Teknesi olan tutacak.
Heh. Evet.
Kıyıda sinek avladık.
Vallahi öyle.
Yok yok.
Babamla oturdunuz durdunuz.
İyi sohbet yaptık.
O da lazım ya.
Bol bol sohbet.
O da lazım.
Kahkaha, şamata, gırgır.
Aha.
Bunlar yarın da gelecek herkes.
Öyle.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Tamam.
Canan abla teşekkür ederiz her şey için.
Hadi biz de teşekkür ederiz.
Hadi kendinize iyi bakın.
Hadi.
İyi
Hadi iyi
Hadi sağ olun.
akşamlar.
yolculuklar.
Hadi hayırlı akşamlar.
Gene görüşürüz.
Görüşürüz. Baba nasıl durumlar? Sıkıldı mı canın?
Yok ya, hiç sıkılmadı. Biz Çetin'le muhabbet ettik böyle.
Oh iyi, hadi biz de balık tuttuk.
Ha.
Evet hadi bakalım.
Hadi.
Arkadaşlara iyi akşamlar diyelim.
Hadi iyi akşamlar.
Herkes kendine iyi baksın. Ben biraz ıslak saçlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki avda görüşmek üzere. Hoşça kalın.